Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haberler getirdim. Sevilen oyuncumuz Rabia Soytürk yepyeni bir diziyle ekranlara gelecek. Sevilen oyuncumuz Rabia Soytürk, Emre Kıvılcım'la başrol paylaşacak. Kanal D'nin Mektup dizisinde oynayacak olan çiftimiz şimdiden merak konusu. Herkes tabii ki Rabia Soytürk'ün yeniden ekranlara dönmesini çok istiyor ve bu habere herkes sevindi. İşte sizler için çiftimizden yepyeni görüntüler. Siz de yakıştırdınız mı arkadaşlar? Tabii yorumlarınız bizim için önemli. Yorum kısmında bildirirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.